İşçi temsilciliği bir iş yerindeki iletişimin sağlanabilmesi için yerine getirilmesi gereken en önemli görevlerden biridir. Çalışanların sorunlarının daha kolay çözüldüğü, isteklerinin ve önerilerinin dikkate alındığı, kısacası iyi bir iletişimin olduğu huzurlu bir iş yeri oluşturabilmek için iş yeri temsilciliği sistemi iyi bir şekilde çalışmalıdır. Bu sunumumuzda işçi temsilcisinin görevlerini ve sorumluluklarını inceleyeceğiz. İş yeri temsilcisi, çalışanlardan gelen tüm istekleri kayıt altına almak, yapılan periyodik toplantılarda yönetime aktarmak, acil olan durumlarda ise toplantıları beklemeden hemen yönetimle iletişime geçmekle sorumludur. Acil olan durumlardan kastettiğimiz konular baskı, taciz, kötü muamele ya da suç sayılabilecek hırsızlık, darp ve benzeri gibi olayların olması durumudur. Bu gibi durumlarda işçi temsilcisi periyodik toplantıları beklemeden yönetimle bağlantıya geçmek ve de iletişim kurarak durumu yönetime aktarmakla sorumludur. İşçi temsilcisi yönetimle yapılan toplantılarda hazırlıklı olarak toplantıya katılmalıdır. Toplantı öncesinde o toplantıyla ilgili bütün durumları bir gözden geçirmeli, elinde olan kayıtları, notlarını tekrardan bir okumalı ve de yönetimle olan toplantıya bir ön hazırlık yapmış olarak gelmelidir. Yönetimle yapılan toplantılarda işçi temsilcisinin en önemli diğer görevi ise işçilerden gelen tüm geri bildirimleri yönetime iletmektir. Çalışanlardan gelen tüm geri bildirimler yönetime tarafsız bir şekilde işçi temsilcisi tarafından aktarılmalıdır. İşçi temsilcisi belirli bir bölümde çalışıyor olabilir. Ancak bir işçi temsilcisi tüm çalışanların, hatta kendisine oy vermemiş olan çalışanlar da dahil olmak üzere o iş yerindeki bütün işçilerin temsilcisidir. O yüzden bütün işçilere eşit mesafede olmalı, bütün çalışanlardan gelen istekleri tarafsız bir şekilde yorum katmadan yönetime aktarmalıdır. Yurt dışındaki büyük markalarla çalışan ve özellikle ihracat yapan firmalar, belirli dönemlerde sosyal uygunluk ya da sürdürülebilirlik denetimlerine girebilirler. Artık bu endüstride sık rastlanan bir durumdur. Böyle bir denetim olması durumunda işçi temsilcisi bu denetimlerin açılış ve kapanış toplantılarına katılmalıdır. Açılış toplantılarında denetimin kapsamını, amacını iyi anlamalıdır.
Kapanış toplantılarında ise firmanın eksik olan ya da düzeltmeye açık olan noktalarını iyi anlamalı ve de bu konuların geliştirilmesi için kendi fikirlerini denetleyen tarafa bildirmelidir. İşçi temsilcisi her gün o iş yerinde çalışan kişilerin fikirlerini toplayan bir konumdadır. Bu yüzden de işçi temsilcisi o iş yerindeki olaylarla ilgili en fazla bilgi sahibi olan kişilerden birisidir. Bu nedenle işçi temsilcisinin fikirleri önemlidir. Denetleyen taraf ve firma yönetimi işçi temsilcisinin fikirlerine bu nedenle önem vermeli ve de kapanış toplantılarında özellikle işçi temsilcisinin fikirlerini dinlemelidir. Fikir vermenin yanında işçi temsilcisi olabilen noktalarda düzeltici faaliyet planlarında aktif olarak görev almalıdır. Firmanın bir adım ileriye gitmesi için elinden gelen çabayı göstermelidir. İşçi temsilcisinin diğer bir önemli görevi ise temsil ve şahit sorumluluğudur. Çalışanlardan herhangi birisinin kendi isteği olması durumunda disiplin kurulunda o çalışanın haklarını savunmak işçi temsilcisinin önemli bir görevidir. Bir çalışan kendini savunamayacak durumda ya da kendini savunamayacak bir histe olabilir. Haklarını tam olarak bilmiyor olabilir. Disiplin kurulundaki kişilerin karşısında heyecanlı olduğu için kendisini savunamayacak hissedebilir. Böyle bir durumda eğer bir talep gelirse işçi temsilcisi disiplin kurulunda o çalışanın haklarını savunmalıdır. Temsil ve şahit sorumluluğunun diğer bir dalı ise şu şekildedir. Yeni işe girmiş ancak okuma yazma bilmeyen bir çalışanın iş sözleşme şartlarının o çalışana doğru olarak aktarıldığına, yine eğer o çalışan kendisi isterse işçi temsilcisi şahitlik etmelidir. Buradaki konu önemlidir. Çünkü burada yeni alınan bir çalışanın okuma yazma bilmemesi durumunda özellikle sözleşme şartlarını doğru olarak anlaması, diğer çalışanlarla ilgili olarak aynı haklara sahip olduğunu bilmesi önemlidir. Bu yüzden böyle bir durumun meydana gelmesi halinde işçi temsilcisi iş sözleşme şartlarının doğru olarak aktarıldığına şahitlik edebilir. İşçi temsilcilerinin yerine getirilmesi gereken diğer sorumluluklarsa şu şekildedir. İşçi temsilcisi yönetimin görevlendirdiği komitelere katılmakla sorumludur. Yönetim çeşitli konularla ilgili olarak çalışmalar yapmak ve bunun için komiteler kurmak kararı almış olabilir. Bu konular çevresel şartların, sosyal şartların ya da diğer şartların geliştirilmesiyle ilgili olabilir.
Tüm komitelerin içerisinde bir işçi temsilcisinin olması beklenen bir durumdur. Bu amaçla görevlendirilmiş olan işçi temsilcisi yönetimin görevlendirdiği tüm komite çalışmalarına katılmakla yükümlüdür. Bunun haricinde işçi temsilcileri özellikle çalışanlarla olan iletişimlerinde yapıcı ve iletişime açık bir tavır sergilemek zorundadır. Her türlü konuyu pozitif ya da yapıcı olarak ele almalı ve de iletişimde hiçbir şekilde karşı tarafın konuşmalarını, isteklerini dinlemekten kaçınmamalıdır. İşçi temsilcileri toplantılara hazırlıklı gelmelidir. Bu toplantılar çalışanların isteklerinin görüşüldüğü periyodik toplantılar olabilir ya da yönetimin görevlendirmiş olduğu komitelerdeki çalışmaların gerekliliği olan toplantılar olabilir. Bu toplantıların her birine çalışan temsilcileri hazırlıklı gelmelidir. Notlarını toplantı öncesinde gözden geçirmeli, hangi konuları dile getireceğini planlamalıdır. Bir iş yerindeki çalışanların huzuru ve verimliliği, o iş yerindeki çalışanların fikirlerine değer verilmesiyle artacaktır. Bunun için etkili bir iletişim sisteminin kurulması gereklidir. Etkili bir iletişim sisteminin ise en önemli görevlerinden birisi işçi temsilciliğidir. Bu nedenle işçi temsilcileri çok önemli bir görevi yerine getirdiklerini her zaman hatırlamalıdır.